Merhaba arkadaşlar. Şu an sizlere kimyasal tepkimelerde denge konusunu anlatacağım. Kimyasal tepkimelerde denge. Hemen başlıyorum. Denge arkadaşlar çift yönlü tepkimelere deniyor. Yani buna ters sinir de diyebiliriz. Çift yönlü ters sinir tepkimelerdir. Şimdi ben ne demek istedim? Ters sinir tepkimeler şu demektir arkadaşlar. Mesela diyelim ki X ve Y tepkimeye girdi. Z oluştu. Evet, çift okla gösteriliyor denge tepkimeleri. Çift ok gördüğümüzde denge diyeceğiz. Yani X ve Y Z'yi oluştururken Z de aynı zamanda X ve Y'ye dönüşebiliyor. Bunu anlatıyor denge tepkimesinde. Şimdi denge tepkimesinin olabilmesi için bizim kurallarımız vardır. Yani bir tepkimeye denge diyebilmemiz için kurallarımız şunlardır. Her zaman sistem kapalı olmalıdır. Yani açık sistemlerde dengeden söz edilemez. Şimdi açık sistemlerde neden dengeden söz edilemiyor? Mesela H iki O suyu ısıttık. Buharlaştı, gaza dönüştü değil mi? Sistem açık olursa arkadaşlar gaz uçar gider ama sistem kapalı olduğu zaman şimdi H iki O sıvısı gaza dönüştüğünde kapalı sisteme çarpıyor. Tekrar gaz yoğunlaşıyor ve sıvıya dönüşüyor. Yani açık olmayacak, sisteminiz kapalı olacak. Sıvıdan gaza geçecek. Gaz tekrar bu kapalı sisteme çarpacak. Hop. Sıvıya geçecek, yoğunlaşacak ve biz iki yönlü tepkime gibi düşünebileceğiz. İlk kuralımız sistemin kapalı olması. Biz buna sıvı buhar dengesi diyoruz. Evet, sıvı buhar dengesi kurulmuş oluyor. Bir diğer madde denge ile ilgili, yani denge tepkimesinin bir diğer maddesi de arkadaşlar, denge tepkimelerinde tam verim olmaz. Yani ne demek istiyor tam verim olmaz derken? Girenlerden tamamen tükenen madde olmaz diyor.
Yani hiçbir zaman tepkimeye giren madde sıfırlanmayacak. Hep bir artma olacak. Tam verim hiçbir zaman olmuyor denge tepkimelerinde. Tam verim varsa zaten denge değildir arkadaşlar. Şimdi başka ne var kuralımız? Hemen onu da söyleyelim. Yine denge tepkimelerinde bunun devamı bu. Üçüncü maddemiz maksimum düzensizlik ve minimum enerji zıt yönlerde olmalıdır. Şimdi buna genellikle diyebiliriz. Çok nadir ikisi de aynı yönde olup denge tepkimesi olan var. Ama genellikle maksimum düzensizlik ve minimum enerji zıt yönde olmalıdır. Şimdi hocam biz bunu nasıl anlayacağız? Minimum enerji ne tarafta derse minimum enerji her zaman ısının olduğu taraftadır. Isı neredeyse minimum enerji eğilim o taraftadır. Maksimum düzensizlik ise arkadaşlar düzensizliğin olduğu taraftadır. Maksimum düzensizlik düzensizliğin olduğu taraftadır. Şimdi düzensizlik nerededir? Her zaman bunu biliyoruz. Katıdan sıvıya, sıvıdan suda çözünmeye, suda çözünmeden gaza gidildikçe düzensizlik artar. Yani tepkimede katı, sıvı, gaz veya katı gaz ya da sıvı gaz bir aradaysa düzensizlik bu yönde artıyor. Katıdan sıvıya, sıvıdan suda çözünmeye, sıvı, suda çözünmeden gaza doğru. Fakat tepkimeye giren maddelerin hepsi gaz olursa, eğer tepkimeye giren maddelerin hepsi gaz ise de gaz mol sayısının fazla olduğu taraf düzensizdir. Fazla olduğu taraf düzensizdir. Yani gaz mol sayısı katsayı olarak ne tarafta daha fazlaysa orası daha düzensiz. Şimdi bundan örnek yapacağım. Bunu şöyle de aklınızda tutabilirsiniz. Nerede çokluk?
Orada düzensizlik. Gaz mol sayısının olduğu taraf daha düzensiz. Evet, bu maksimum düzensizlik ve minimum enerji zıt yönde olacak. Bakın bir tane örnek yapalım şimdi. Şimdi bana şöyle bir tepkime versin. N iki artı üç H iki iki N H üç. Şimdi bu tepkime denge tepkimesi midir desin. Denge tepkimesi ise çift ok koyacağım. Evet, maksimum düzensizlik ve minimum enerjinin zıt. Burada bir de ısı var arkadaşlar. Isı da var bu tarafta. Maksimum düzensizlik ve minimum enerji zıt yönde olacak dedik. Şimdi burada minimum enerji ne tarafta? Isının olduğu tarafta. Bakın minimum enerji ısının olduğu taraf. Isı ürünlerde olduğu için minimum enerjiye eğilim ürünler tarafında. Maksimum düzensizlik düzensizliğin olduğu taraftaydı. Bakıyorum hepsi gaz, gaz, gaz. Hepsi gazsa gaz mol sayısının fazla olduğu taraf. Nerede çokluk? Orada düzensizlik. Bakın burada iki mol gaz var ürünlerde. Ama girenlerde üç burada. Bunun da katsayısı bir. bir de burada. dört mol gaz var. Yani dört mol gaz daha fazla olduğu için düzensizlik bu tarafta. Evet, baktığım zaman minimum enerji ve maksimum düzensizlik zıt yönlerde olduğu için bu bir denge tepkimesidir. Çift yönlü ok koydum. Dengedir diyoruz arkadaşlar. Yani size soruda derse ki aşağıdakilerden hangisi denge tepkimesidir veya değildir derse hemen neye bakacaksınız? Maksimum düzensizlik ve minimum enerjinin zıt yönde olup olmadığına bakacaksınız. Evet, denge tepkimelerinde bir diğer madde de şudur. <clears throat> Her zaman denge tepkimeleri dinamik bir olaydır. Dinamik bir olay şu demek, yani bir tarafta bir hareketlilik varken bir tarafta durağanlık var demektir. Bu şu demek arkadaşlar, mesela denge anında gözle görülebilen, ölçülebilen özellikler Bu ölçülebilen özellikler kimler? İşte derişim, sıcaklık, basınç. Bu özellikler sabitken ölçülemeyen, gözle görülemeyen özellikler, bunlar kim biliyor musunuz? İleri hız geri hıza eşit olmaya çalışıyor. İleri hız geri hıza eşitlenmeye çalışıyor. Bu özellikler hareket halindedir. İşte o yüzden de denge dinamik bir olaydır. Demek ki biz ne diyoruz? Denge anında her zaman derişim, sıcaklık sabit ve ileri hız geri hıza eşit. Bunu söylüyoruz. Denge olaylarında bu şekilde olmak zorundadır. Tamam mı arkadaşlar? Bunlar dengenin temel kuralları. Bir de biz dengeyi nasıl ayırıyoruz? Burayı sileyim. Şu şekilde ayıracağız dengeyi. Ah, tahtam da kirlendi. Çünkü silgim çok kötü. Yarın hemen silgimi değiştirmem lazım. Şimdi bize deseydi ki <clears throat> fiziksel denge nedir? Fiziksel denge, fiziksel olayların gerçekleştiği denge tepkimeleridir. Kimdir bunlar? Fiziksel olaylar, hal değişimi, erime, kaynama, yoğunlaşma. Mesela X katısı X sıvısına dönüştü. Fiziksel dengedir. Veya ne bileyim X katısı suda çözündü. Suda çözünme de fiziksel bir olaydır. Katıların suda çözünmesi. Bunlara fiziksel denge diyoruz. Kimyasal denge, kimyasal olayların gerçekleştiği, yani kimyasal tepkime olması gerekiyor. Denge tepkimeleridir. Kimyasal olayların gerçekleştiği denge tepkimeleridir. Bunlar kimdir? Kimyasal olaylar. İşte yeni bir madde oluşuyor ya, tepkime, kimyasal tepkime. Atıyorum N iki artı H iki bir araya geliyor, N H üç oluyor. İşte bu kimyasal bir tepkimedir ve biz buna kimyasal denge diyoruz.
Bir de homojen denge var. Homojen denge şu demek arkadaşlar. Tepkimeye giren ya da çıkan fark etmez. Yani tepkimedeki tüm maddeler aynı fazdadır. Yani aynı fiziksel halde de diyebiliriz. Hepsi, bir tanesi gazsa hepsi gaz. Mesela şöyle. Şu yukarıdaki tepkime aynı zamanda homojendir. Çünkü maddelerin girenlerde ve çıkanlarda oluşan maddelerin hepsi baktığınız zaman gaz, gaz, gazdır. O yüzden bu homojen bir dengedir. Bir de heterojen dengeyi yazalım. Heterojen dengede de bir tanesi bile farklı olsa tepkimedeki maddelerin heterojen oluyor. Tepkimedeki maddelerden birisinin fiziksel hali farklı ise denge heterojendir. Mesela şöyle bir tepkime yazdığımızda yine denge tepkimesi olsun. Kalsiyum karbonat, kalsiyum oksit ve karbondioksit gazına dönüşmüş. Baktığım zaman katı, katı ama bu gaz olduğu için farklı bir fiziksel faz. O yüzden bu heterojen dengedir. Şimdi buradan bir soru çözeceğim ve diğer konuyu diğer videoda anlatacağım. Bu videoyu sonlandıracağım arkadaşlar. Şimdi ben bununla ilgili hemen bir soru çözüyorum. Şuraya soru yazayım. Evet, ilk tepkimem bu. Suda. İkinci tepkimem N iki artı üç H iki iki N H üç denge tepkimesi. Üçüncü tepkimem, yamuk yazmışım ya. H iki O sıvısı denge H iki O gaz haline geçmiş. Dördüncü tepkimem N A C L suda N A artı C L'ye dönüşmüş. Burada da suda yazıyor yine.
Evet, sorum şu şekilde arkadaşlar. Şurayı sileyim hemen. Bana desin ki yukarıda denklemi verilen olaylardan hangisi ya da hangileri fiziksel dengeye örnektir? Neydi fiziksel denge? Fiziksel olayların gerçekleştiği tepkimelerde. Bakın fiziksel olaylar hal değişimi veya katının suda çözünmesi demiştim. O halde bakıyorum, bakın katıdan sıvıya git, suda çözündü pardon. Katıydı şeker bu. Suda çözündü. O zaman fiziksel denge. Çünkü hal değişimleri ve katıların suda çözünmesi ya da gazların suda çözünmesi, bunlar fiziksel dengeye örnektir. Buna bakıyorum, N iki, H iki, N H üç oluşmuş. Yani N iki ile H iki tepkimeye girmiş. N H üç yani elementten bileşik oluşmuş. Bu bir kimyasal tepkime. O yüzden kimyasal dengedir. Onu almıyorum. Üçüncüye bakıyorum. H iki O sıvıymış. Gaza dönüşmüş. Sıvıdan gaza geçti. Hal değiştirdi. O yüzden fiziksel dengedir. Buraya baktığımda da N A C L tuz biliyoruz, N A C. Tuz suda çözündü. Suda çözünmeler fizikseldi. Yani bizim cevabımız bir, üç ve dört. Evet, diğer videoda görüşürüz arkadaşlar.